İstanbul'da dar gelirli vatandaşlar ucuz ekmek alabilmek için gün ağarmadan halk ekmek büfeleri önünde kuyruğa giriyor. Alacakaranlıkta büfenin önünde ekmek sırasının gelmesini bekleyen vatandaşlar tepki gösterdi.
Paramız pul oldu. Olmaması lazım bunun. O kadar emek verdik, yazıktır. Bugün bir lira hurdacıya verdiğin zaman kendi değerinden üstün parayla alınamıyor. Yazıktır.
Bu milletin hali ne olacak böyle bilmiyorum. Allah milletin yardımcısı olsun kızım.
Ben yetmiş altı yaşındayım. O kadar ağır işlerde çalıştım, böyle bir şey görmemişim. Her gün zam, her gün zam, her gün zam uygun değil yani. Bu milletimiz için çok kötü bir şey. Ben istiyorum ki herkes insan gibi yaşasın, herkes gelsin, herkes alabilsin. Ben böyle istiyorum.
İnanmayanlara gönderin bunu. Bu millet buraya keyfinden geliyor. Ben yetmiş yedi yaşındayım. Niye geldim? Öğlen burada yüz elli metre kuyruk vardı. Hele ikindiden sonra hiç alınmıyor.
Dün mesela hastane çıkışı ekmek alacağım, bir kuyruk. Geri vazgeçtim.
Sabah ameliyatlıyım, ameliyatlıyım, kenarda gelmeyeceğim, kimsem yok gelsin, mecbur dedim gideyim ekmek alayım.
Çünkü benim ikizlerim var. Komşuya emanet etmişim, ekmek kuyruğuna giremedim. Yani bir bakkaldan bir tane ekmek alıyorsun, iki buçuk üç milyon ya. Yani e tek ki, e, kiracı adamsın.
Sen olsan sen ne dersin? He, Allah yardımcısı olsun.
E tek kocan çalışıyor. Üç tane çoluk çocuk var. Allah herkese yardım etsin. Ya o kadar çok pahalılaştı ki ne hayat.
Herkese, herkese.
Allah fakirin yardımcısı olsun. Gerçekten. Baktığın zaman büyükler, devlet başkanları cebine dolduruyor. Olan millete oluyor.
Kızım şimdi devlet başkanı da yanlış. De ki neden? Bu tarım olmadan, ekip biçmeden biz ne yiyeceğiz? Ne, ne? Dolar ne yapabilir ki?
E işte.
Ne alacaksın dolarla?
Öyle, aynen öyle.
Ben bu yaşıma geldim. Ektim, biçtim, çiftçilik yaptım.
Kolay gelsin size.
Tarım yaptım.
Ama sesimizi de duyuyorsunuz. Allah razı olsun yani sizden.
Ha. Ne yapalım?
Gerçekten. Ama konuşsak ne yazar ki? Yine aynı şey, yine aynı şey. Gerçekten milleti düşünen yok.
Oho. Demiş değirmen sele giderse şakşakıyı arıyorsun.
Ciddi söylüyorum.
Nerede, nerede?
Yani kiramızı nasıl veriyoruz? İnan ben var ya bak, benim üç tane benim küçük küçük çoluğum çocuğum var.
Hadi Allah yardımcınız ola.
Ben kombi yakmaya korkuyorum ya. Ciddi söylüyorum. Nasıl ödeyeceğim diye. Yani aman hava biraz güzel olduğu zaman hemen ben kombimi kapatıyorum. Düşün yani nelerden kısar olduk. Hani bizim için önemli değil ama gelecek nesillere ben çok üzülüyorum. Ciddi söylüyorum bak. Allah herkese yardım etsin.
Öbürü pahalı alamıyoruz, emekliyiz. Hastayım, ameliyatlıyım. Ne yapayım ben? Ne edeyim? Nereye gideyim? Bak bir sürü ameliyat olacağım, yine param yok, pulum yok. Nerede tercih bir ekmek ne kadar? Ben emekli maaşıyla ne yapabilirim? Mecbur ki halk ekmeği alacağım.
Sen ne dersin? Başka ne alabilirsin? Ha? Artık ekmek de yemeyeceğiz, ekmek de yemeyeceğiz. Yani bunun şeysi yok yavrum. Ötesi berisi yok. Bittik. Tarım olmadı biz bu ekmeği neyle çiftçi ekmese, biçmese. Biz neler çektik bugüne kadar biliyor musun? Yani bu bir şov değil, bir bir şey değil. İşin gerçeğidir.
Berbat, hiçbir şeye ulaşamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Mücadele etsen suç. Onun için kemerleri sıkıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ömrümüzün sonuna kadar da sıkacağız bu gidişle.
E, Bütçemize uygun olduğu için, geçim sıkıntısı çektiğimizden dolayı. Şu anda bir evde altı kişi yaşıyoruz. dört çocuğum, eşim, ben altı kişi. Asgari ücretle nereden kısarsak oradan kar.
Her gün sekiz tane mi alıyorsun?
Bu yetmiyor. Ya ülkenin düş- düştüğü durum üzücü. Lakin hiçbir umudumuz yok. Yöneticilerden dolayı halkı düşündüklerini sanmıyorum. Yani kendi ceplerini daha ön planda tuttukları için halktan korktuklarına inanıyorum. Hiçbir şey düzelmeyecek. Ülkeyi kendileri bu duruma düşürdü. Aynı duruma düşüren insanlardan da kurtarmalarını bekleyemem.
Anlatacak o kadar çok şey var ki aslında yani. Hangisinden başlasam bilmiyorum yani. Eğitim, adalet hepsi alt üst olmuş. Dolar, euro almış başını gitmiş. İşsizlik derseniz o şekilde.